Dur, Murat abiye bağlanalım o arada. Alo.
Alo.
Merhaba Murat abi adam.
Selam.
Nasılsın Murat abi adam?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol abi.
Rahat mısın?
Çok rahat değilim. <laughs> Yalan söylemeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Ha? Bu ne saçma bir şey oğlum. Gaming chair, gaming chair diye sattılar bize. Dünyanın en saçma pazarlama şeyiymiş.
Niye? Anlat bakayım.
Ha? Bir kere bir şey söyleyeyim mi?
Anlat.
Koltuğum yamuk. <laughs> Niye bana denk geldi bilmiyorum ama bir tarafa yatık koltuk.
<laughs> Öyle bir şey olamaz ama ya.
Yok ya, alttaki mekanizma eğik sanırım. Bilmiyorum. Yarın bir görüşeyim de. Direkt Seduna'yla görüşeceğim yani, Amazon'la değil de diyeceğim mekanizmayı mı değiştiriyoruz, ne yapıyoruz?
Fotoğrafını çek bari.
Yo çekip yani hani şöyle mesela masayla kolçakları sıfırladığım zaman bir kolçak alçakta bir kolçak yukarıda kalıyor yani. Zaten kurarken de biz fark ettik.
Allah Allah.
Bir iki ayar denedim ama yok yani sola yatığım yani şöyle sola doğru bir bence bir derece falan yatığım herhalde yani.
<laughs>
Rahatsız ediyor. Hani etmiyor demeyeceğim, rahatsız ediyor.
Ediyor he? He. Tamam hadi onu anladık.
Tamam.
Başka? Otur yani şey oturma kısmı, beli desteği.
Baş. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak. Direkt yekten giriyorum konuya. Tamam mı? Hazır mısın?
Evet.
Şimdi bir kere bir dakika şu kameraya da eğeyim. Tamam mı? Bir saniye abi. Bir dakika. Bir saniye bana müsaade. Heh. Şimdi şu kolçak yapmışlar, tamam mı? Bu kolçaklar böyle sağa sola gidiyor yani içe dışarı doğru dediğimiz ayar var ama ben daha içte olmasını istiyorum.
Tamam.
Çok dışta yani kollarım açık duruyor. Ben daha böyle içte olsa daha gelmesini isterdim. Hiç şey değil. Biraz bu mesafe kısa. Şey şuradaki şu mesafe kolçağı daha uzun olsa en azından dirseğim mirseğimi de kapsardı. Saçma saçma ayarlar var. İleri gidiyor geri geliyor ama uzunluk kısa be abicim yani. Sağa sola dönmeler bunlar boş koymuşlar da öyle hani bilmiyorum bunun.
Ama bir şey diyeceğim.
Ha.
Bu şunlar olmasın sakın. Bunların biliyorsun aslında boyları var. Yani mesela sen geniş bir adam olsan, daha geniş birisi olsan belki de şikayet etmeyecektin.
Tamam. Şimdi bak bilmiyorum, hak veriyorum da hani bunun sağa sola gitmesi diye bir şey yapmışlar ama hani abi bu kaç 5 milim santim bile değil yani 1 santim gidiyor geliyor herhalde o kadar. Bu kimseyi tatmin etmez ki yani. Elim bak hafif şöyle dursun istiyorum ben elim mesela. Böyle tutamıyorum elimi. Böyle açık tutmam lazım. Yani o yüzden bilemedim. Bir de geniş bu arada hani şey değil. Şu yandaki çıkıntılar daha geniş bir adamı rahatsız eder yani. Ben bacağım takılıyor ya. Biraz daha bu genişlik isterdim açıkçası. Yani bir de abi şu nedir ya? Ben bunu anlamadım. Bir saniye.
Ne? Göster.
Bu ne abi? Bu ne işe yarıyor? Gözünü seveyim ya.
Yani bunu kim kullanıyor?
Tamam işte bel desteği o işte.
Kullanıyor musunuz bunu? Kullanıyor musunuz bunu?
Yani benimkinde var, kullanıyorum. Benimki öyle değil tabii ama bir öncekinde tam böyleydi.
Abi bu rahatsız ediyor ya.
Kullanıyordum ben.
Bunu nereye <laughs> destekler ki? Bunun nereye desteği var? Gözünü seveyim.
İşte bel çukuruna göre ayarlayacaksın.
Abi yok, öyle bir çukurum yok benim. Bu bildiğin rahatsız ediyor. <laughs> Nereye koyarsam koyayım rahatsız etti yani beni. Anlamadım.
Peki o olmayınca bir şey var mı?
Ha yok mesela bunu çıkardım. Hani daha rahatım, anladın mı? Hani oturuyorum yani koltuğu kapsıyorum.
Yok şey için söyledim.
Hı.
Kendisinin bir kıvrımı var mı orijinalinde? Yoksa dümdüz mü ark?
Yok, kıvrım yok. Dümdüz abi, bildiğin düz.
Hmm.
Baksana. Yani
Ya ama işte o zaman bel boşluğun yani belin de bir boşluk kalır ya.
abi bir şey söyleyeyim. Benim herhalde ben kamburum. <laughs> Belimde öyle bir boşluk yok.
Ha bir dakika bak bak bak. Orada sanki var bir şey ya.
Ha.
Bir bombe var gibi görüyorum ben.
Ya yok abi. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Yani ben tam böyle he.
Var var. Bombesi var. O var. Bak biraz destek bir miktar var.
Ya bilmiyorum. Belki bir miktar bak şöyle yandan da göz bak şu açılardan çok hafif bir desteği var, evet. Yok değil. Bir miktar bir bombe var şurada.
Evet. Normalde o dümdüz oluyor başka koltuklarda.
Fena değil. Ha. Mesela şu mesafe çok uzun.
Heh
Şu mesafe. Hani güzel bir yandan güzel bir yandan kötü. Böyle geriye gittiğim zaman şey yani bilmiyorum ya, böyle diğer koltuğumda <laughs> daha mı mutluydu? Bir de yamuk ya şu an, o yüzden biraz da iyice böyle şey yapasım var yani. Bu olmamış değilsin var yani. Kafa yastığı değil arkadaşlar. Kafa yastığı var. Kafa ayrıca var. Kafa yastığı güzel bu arada. Hani bir şey söyleyeyim mi? Hani o şey boşluğuna güzel geliyor. O boşluğa da. E işte yani bilemedim ya. Yatıyor. İyi de yatıyor bu arada. Hani düşmem.
yatar. Hmm.
Yatayım düşmem yani. Öyle bir derdim yok. Dur hatta sizin için düşmeden yatmaya çalışayım. Oh, tamam. Yattık yeter. Öksüz terliğim de çıktı mı tek başına? <laughs> Diğer teki öbür tarafta. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Güzel bir şey söyleme diyorsunuz ama yani ekstra bir böyle bana bir rahatlık kattığı bir konfor var mı desem tartışılır ya. Bilemedim yani.
Tamam biraz daha otur da.
Ha bir de tabii hani bir de şu an şeyi çözmem lazım. Yani bir sola yatığım abi. Harbiden sola yatığım yani. Hani bayağı hissediyorum. Elimi koyduğum yerde özellikle. Bilemiyorum. Deneyeceğiz. Zaman bizi nereye götürür, nereye getirir bilmiyorum.
Bak bu yani kolçağın biri yüksek ya. Görünecek mi bilmiyorum ama dur bakayım. Yani şu kolçağın şu olan ikisi de şu an en yüksekte. Bu daha yüksekte kalıyor sağ taraftaki kolçak. Soldaki masayla sıfır.
Evet, gözüküyor, gözüküyor, gözüküyor.
Bu daha yüksek kalıyor bu ucu. Şöyle yapayım. Bak bu alçakta yani. Koltuk sola yatık.
Çok bariz.
Yatık. İnanılmaz beni üzdü yani. Kurarken fark ettim zaten. Sonra teyit edeyim dedim. Evet. Öyleyken böyle. Neyse. Velhasıl bir koltuk macerası daha.
Sen galiba bir ölçü sorunu yaşıyorsun. Yani sen kendi vücuduna göre bir koltuk almamış olabilirsin.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Sen dedin ya buna <laughs> umut suyuyorsa herkes sağ.
Ya o tabii o hala geçerli de.
<laughs> Ha, var mı o?
<chuckles>
Bilemedim. Tamam. Neyse ya bakacağız işte arkadaşlar. 2400 TL Seduna neydi? Şu an 3150 olmuş bu arada ama 3000 küsür olmuş yani. 150 mi emin değilim de. Amazon'dan aldım. Tavsiye eder miyim? Hiç koltuğunuz yoksa tavsiye ederim. Ama benim ofis koltuğum da aynı işi görüyor. Bu arada şey yumuşak. Hani o konuda bence bir şey yok.
Heh, bir de o konu var, evet.
Hani evet mesela hani şey değil ya götüme battı derdim yok yani. Hani şu an bayağı rahat bir şeye oturuyorum hissiyatı var. Ama bence aradığım konfor bu değildi yani. Başka bir şeyler lazımmış.
Onun için işte Asus ROG alıyorsun ama o 8.000 lira veriyorsun.
Az 8000 lira mı? Dur merak ettim bir Asus ROG'a bakayım internet. Asus ROG koltuk.
E benim koltuğum işte o kadar yayında görüyorsun.
Hayır tamam yani bir daha şimdi şöyle alıcı gözüyle bakayım. Okey. Bu suni deri mi?
Hepsi sunidir canım.
Bak benimki kumaş.
Seninki kumaş, evet.
Ha benimki kumaş. Mesela ben hani bilmiyorum. Neyse bir deneyelim ya şansımızı. Baktık çok şey yapamadık. Zaten yamuk çözmediler de yamukluğunu. Sar paketle gönder. Eski koltuğa dön. Başka bir şey deneriz. Hani şey diyorlardı ya deneyip bir bakın. Harbiden deneyip bakın abi. İnternetten koltuk almayın. Gidin bakın. Kafanıza yatıyorsa ondan sonra indirim kovalayın. Denemeden almayın.
Bir de MSI'ın koltuğu var. Hani benimki kadar iyi olmasa da yine iyi olan.
O da iyi mi?
Ben onu denedim.
Yani bu arada koltukçunun koltuğundansa Asus ROG ve MSI konuşuyor olmamız.
Ofiste yoktu da.
Ha? Yani bunlar bu işin piri sonuçta yani.
Hmm.
Öyle diyorlar en azından, bilmiyorum.
Evet. Neyse böyleyken böyle abi.
Neyse dur bakalım.
Dur bakacağız şimdi.
Sen yamukluk meselesini çöz. O çok kesin tartışmasız yani o.
Evet, öncelik o. Önce. Kesin tartışmasız bir yamukluğu var yani. Evet, Lord ve Ferdi adam aramızda.
Allah.
Geldiler. İşte onlar.
Selamlar. Ne oldu Volkan? Ben kaçırdım ya.
Abi boş ver, bir daha üstünden geçmek istemiyorum.
Koltukta sorun mu var?
Bu konuyu kapatmak istiyorum sadece.
Peki.
Daha sonra daha sonra.
Hadi bakalım.